Sen... Sen niye geldin?
Hasta ziyaretine. Geçebilir miyim?
Hoş geldin Ömer oğlum.
Hoş bulduk. Nasıl? Daha iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Ama biliyorsun bizimkileri.
Söz konusu sağlık olunca dikkat etmek lazım.
Öyle, haklısın. Bu beden bize emanet sonuçta.
Ee, benim mutfakta işlerim vardı. Ona bakayım.
Tamam yavrum. Sen nasılsın? İşler güçler yolunda mı?
Her şey yolunda çok şükür. Sıkıntı yok.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Yani hasta ziyaretine geldim diyor bir de. Ne yapmaya geldim ben buraya şimdi? Ha, çay koyacaktım.
Geleceğini söyleseydin Can getirirdi.
Nereye geleceğim?
Buraya.
Ha, buraya.
Evet. Buraya.
Ben aniden karar verdim. Halam aradı, gidiyorum deyince babam yalnız kalmasın diye geldim.
Tek sebebi bu yani.
Neyin?
Buraya gelmenin.
Aha, evet.
Bugün söylediğin şey geleceğimizle ilgili.
Bunu daha sonra konuşsak.
Ben bunu çok düşündüm. Ve böyle bir şey olmasını istemiyorum.
Sonra dedim. Şu an bunu konuşmak için uygun bir zaman değil. Hem babama anlatmadım.
Anlatmadım.
Anlatamadım. Henüz.
Anladım. Tamam. Ben babanın yanına gideyim. Ayıp olmasın. Siz ne yaptınız? Koray'ın yerine birini bulabildiniz mi?
Yok. Daha değil. Yani Koray gibi birini bulmak kolay değil. Ayrıca yeni birini işe almak hiç içimden gelmiyor.
Gitmeye hiç niyeti yok.
Kusura bakmayın. Sizin elemanı da biz kaptık.
Estağfurullah. Yani okumuş, eğitimli, iyi bir çocuk. Hak ettiği yerde olması beni mutlu ediyor. İnşallah daha iyi yerlerde olur. Sağ ol güzel kız.
Teşekkürler. Şey, bana şeker getirir misin?
Sen şekerli içmezsin ki.
Evet. Ama öyle birden canım istedi. Tabii zahmet olmazsa.
Yok, ben getiririm şimdi.